Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık öğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Kanalımıza abone olursanız açık öğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri buradan takip edebilirsiniz. Herhangi bir bilgiyi kaçırmazsınız. Şimdi İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin ikinci üniversite kayıtları başladı arkadaşlar. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne AUZEF'e ikinci üniversite kaydı nasıl yapılır? Birlikte yapacağız. İstanbul Üniversitesi'nin internet sitesine geldikten sonra şurada ikinci üniversite var. Buraya tıklayalım. İkinci üniversite ile ilgili bilgilere buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şurada programlar var. Hangi programlara ikinci üniversite kaydı yapılabilir? Burada görebilirsiniz. Şuradakiler lisans programları, bunlar da ön lisans programları. Lisans programlarının sadece çocuk gelişimi, felsefe, tarih ve sosyoloji programlarına ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsanız lisans mezunu olmanız gerekir ve de otuz dört yaşından büyük olmanız gerekir. Bunun haricinde diğer programlarda böyle bir kural yok. Sadece belirttiğimiz çocuk gelişimi, felsefe, sosyoloji ve tarih programlarında böyle bir kural getirildi. Bu seneden itibaren böyle bir kural getirildi. Tekrardan geri gelelim. Şöyle bir kılavuza öncelikle bir bakalım. İkinci üniversite kayıt kılavuzu. Kimler kayıt yapabilir? Birlikte bakalım. Daha sonra kayıt adımlarına geçeceğiz. Diğer üniversitelere kayıt yapacaksanız arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi, Ankuzef, Ankara Üniversitesi'nde ikinci üniversite kaydı yapacaksanız onların kayıt videolarının linki de bu videonun açıklamalar kısmında, onları da izleyerek o üniversitelere kayıt yapacaksanız onlara da kaydınızı yapabilirsiniz. Aynı anda birden fazla üniversiteye ikinci üniversite kaydı yaparak aynı anda birden fazla üniversite okuyabilirsiniz. Yani isterseniz aynı anda İstanbul Üniversitesi'ne, Atatürk Üniversitesi'ne, hatta Anadolu Üniversitesi'ne üç tane, dört tane bile aynı anda üniversite okuyabilirsiniz. Aynı anda ikinci üniversite kaydı hepsine de yapabilirsiniz. Tabii o zaman bayağı bir zor olur. Veya mezun olduktan sonra da ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz kadar ikinci üniversite kaydı yapma hakkınız var. Şimdi başvuru koşullarına bakalım. Yükseköğretim Kurulu lisans, ön lisans programlarında öğrenciliği devam eden ya da mezunlar. Yani herhangi bir üniversitede açık öğretimde olur, örgün üniversitede olur. Öğrenciyseniz başvuru yapabiliyorsunuz veya herhangi bir üniversiteden mezunsanız açık öğretimden mezun olmuş olabilirsiniz veya örgün öğretimden mezun olmuş olabilirsiniz. Üniversite mezunuysanız da başvuru yapabilirsiniz. Yurt dışındaki yükseköğretim programlarından mezun olanlar, öğrenci olanlarla ilgili de şurada açıklama var. Fakültemizde öğrenci durumunda olanlar, yani İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde öğrenciyseniz İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne ikinci üniversite kaydı yapamıyorsunuz. Ne zaman yapabilirsiniz? Mezun olduktan sonra yapabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde öğrenciyseniz diğer açıköğretim fakültelerine yine kayıt yapabilirsiniz. İkinci üniversite kaydı yapabilirsiniz.
Yani aynı anda aynı üniversitede olmuyor arkadaşlar. Mezun olduktan sonra yapabilirsiniz veya farklı üniversitelere yapabilirsiniz. Yükseköğretim Kurulu ön lisans, lisans düzeylerindeki programlarda aktif pasif kaydı veya mezuniyeti olmayanlar da başvuru yapamaz. Yani herhangi bir yükseköğretim programında ön lisansta, lisansta aktif veya pasif kaydınız olması gerekir başvuru yapabilmeniz için veya herhangi bir üniversiteden mezun olmanız gerekir. Pasif kaydınız varsa da yine başvuru yapabiliyorsunuz. Herhangi bir üniversitede kaydınız pasifse de ikinci üniversite kaydı yapabiliyorsunuz. Az önce bahsettiğimiz konudan şurada da bahsediyor. Bu seneden itibaren iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim yılından itibaren çocuk gelişimi lisans, felsefe, sosyoloji ve tarih programlarına sadece lisans programlarından mezun olmuş otuz beş yaş ve üzeri kişiler sınavsız ikinci üniversite kapsamında kayıt yaptırabileceklerdir diye burada da açıklaması var. Zaten videonun başında az önce bahsetmiştik. Burada da açıklaması var. Burada da yine başka bir not var. Sivil hava ulaştırma işletmeciliğine başvuru yapacaksanız şuradaki belgeler isteniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi başvuru koşullarından bahsettik. Kimler başvuru yapabilir, kimler başvuru yapamaz bahsettik. Başvuru işlemine geçelim. Birlikte başvuru adımlarını yapalım. Öncelikle bir hesap oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Şu adreste hesap oluşturacağız. Bunun linkini de videonun açıklamalar kısmına bırakmış olacağız. Oradan direkt linkten ulaşabilirsiniz bu sayfaya. Şuradan hesap oluşturalım. Ben robot değilimi tıklayalım. Şuradan ülke seçelim arkadaşlar. Buradan Türkiye'yi seçelim. Şuradan Türkiye'yi seçtik. E-Devlet ile girişe tıklayalım. E-Devlet bilgilerimizi girdikten sonra şu ekran karşımıza geliyor arkadaşlar. Burada doğum tarihimizi, e-posta, parola, kendimize bir parola oluşturuyoruz. Daha sonra da ben robot değilimi tıklayıp kaydet butonuna basarak devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya girdiğimiz e-posta adresine erişimimiz olması gerekir çünkü onay kodu gönderecek. Mail adresine gelen maili de göstereyim arkadaşlar. Şuradan hesap aktifleştirmeye tıklıyorsunuz. Hesap aktifleştirmeye tıkladıktan sonra sizi zaten buraya yönlendiriyor. Burada kullanıcı adınızı giriyorsunuz. T C numaranızı buraya giriyorsunuz. Biraz önce hesap oluştururken oluşturmuş olduğunuz parolayı buraya giriyorsunuz. Daha sonra ben robot değilime tıklayıp girişe tıklıyorsunuz ve sisteme girişinizi yapıyorsunuz. Sisteme girişimizi yaptık arkadaşlar. Burada ikinci üniversiteye tıklıyoruz. Kabul ediyorum diyoruz. Öncelikle fotoğrafınızı yüklüyorsunuz arkadaşlar. Zaten sayfanın üst kısmında göreceksiniz. Kişisel bilgilerin yanında fotoğraf kısmı var. Oraya fotoğrafınızı öncelikle yüklüyorsunuz. Fotoğrafınızı yükledikten sonra şurada özel durum kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Özel durumunuz varsa buradakiler gibi işaretliyorsunuz, seçiyorsunuz. Özel durumunuz yoksa özel durumum yoku seçiyorsunuz. Burada cep telefonu doğrulama var arkadaşlar. Buraya telefon numaranızı girip doğrula butonuna basarak cep telefonunuzu da doğruluyorsunuz.
Şimdi buradaki gerekli yerleri doldurduk. Adres bilgilerinizi de kontrol edersiniz. Daha sonra şuna basarsınız arkadaşlar veya şurada artı olacak. Buna basarsınız. Bu kısımda eğitim bilgileriniz görünecek. Hangisini kullanmak istiyorsanız, hangisini kullanmak istiyorsanız buradan kullan butonuna tıklayarak başvuruda kullanabilirsiniz. Herhangi bir üniversiteden mezunsanız arkadaşlar burada mezun bilginizi seçin. Ders muafiyeti için size ileride gerekli olacak. Üniversite mezunu değilseniz, öğrenciyseniz öğrencilik durumunuzu da seçebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar tercih bilgilerine geliyoruz. Şuraya tıklayabilirsiniz. Veya şuna tıkladığınızda da bu sayfa açılır. Burada hangi programa başvuru yapacaksak arkadaşlar şuraya tıklayarak başvuru yapabileceğimiz programlar karşımıza geliyor. İkinci üniversite olarak buradaki programların hepsine başvuru hakkımız var. Hangisine istersek başvuru yapabiliriz. Herhangi bir puana vesaire bakılmıyor. Burada direkt başvuru yapabiliyorsunuz. Bunlardan istediğinize direkt başvuru yapabilirsiniz. Lisans mezunuysanız veya lisanslı öğrenciyseniz lisans programları da burada karşınıza çıkacaktır. Ön lisans öğrencisiyseniz veya ön lisans mezunuysanız sadece ön lisanslar karşınıza çıkacaktır. Ön lisanslı öğrenci olanlar veya ön lisanstan mezun olanlar lisans programlarına ikinci üniversite kaydı yapamaz. Lisanslı öğrenci olanlar veya lisans mezunu olanlar ikinci üniversite olarak hem ön lisans hem lisans programlarına başvuru yapabilirler. Ön lisans öğrencisi olduğu için burada sadece ön lisanslar karşısına geldi. Mesela diyelim grafik tasarımına başvuru yapacak. Buradan seçiyorsunuz başvurunuzu, başvuru yapacağınız programı. Daha sonra kaydete basıyorsunuz arkadaşlar. Başvuru işleminiz tamamlandı diyor. Evrak göndermenize gerek yoktur. Özel gereksinimli öğrenciler için burada bilgi var. Program değişikliği için ödeme yapmadan önce sağ tarafta bulunan sil butonunu kullanarak programınızı değiştirebilirsiniz. Ödeme yaptıktan sonra program değişikliği yapılmaz diye burada bilgisi var. Diyelim ki başvuru yaptığınız programdan vazgeçtiniz. Ödeme yapmadan önce değiştirebiliyorsunuz. Ödeme yaptıktan sonra değiştiremiyorsunuz. Tamam diyelim. Burada bakın harç bilgileri karşımıza geldi. Buradan isterseniz ödemenizi de yapabilirsiniz. Ne kadar ödeme yapacaksınız arkadaşlar? Programın e, ücreti iki bin sekiz yüz T L'ymiş. Bir de katkı payı var. yüz otuz dokuz T L. Toplamda iki bin dokuz yüz otuz dokuz T L ücreti var. Grafik tasarımı bölümünün ücreti biraz e, diğer bölümlerden yüksek olabilir. Ortalama iki bin beş yüz iki bin altı yüz T L civarı programların ücretleri. Bunu yılda iki defa ödüyorsunuz. Birini kayıt olurken ödediniz. Artık güz döneminin ücretini de ödemiş oluyorsunuz bunu ödediğinizde.
Birini de bahar döneminde ödüyorsunuz. Yani yılın ikinci yarısında ödüyorsunuz. Yine yılın ikinci yarısında da bu kadar ücret ödeyeceksiniz arkadaşlar. Bu sadece kayıt ücreti değil arkadaşlar. Yarı yıllıkta ücretiniz. Ücretinizi de ödedikten sonra işleminiz tamamlanmış oluyor. Ücretlerinizi kayıt tarihlerinin son gününe kadar ödeyebilirsiniz. İsterseniz buradan online ödeyebilirsiniz. İkinci üniversite kayıt tarihinin son günü de arkadaşlar yirmi yedi Eylül. yirmi yedi Eylül'e kadar ücretinizi ödeyebilirsiniz. Kaydınızı oluşturduktan sonra arkadaşlar üniversite mezunuysanız şuradaki derslerden otomatik olarak ders muafiyetiniz yapılıyor. Sizin herhangi bir başvuru yapmanıza gerek yok. Üniversite mezunu olarak ikinci üniversite kaydı yaptıysanız bu derslerden otomatik olarak üniversite e, ders muafiyetinizi yapıyor. Herhangi bir başvuru yapmanıza gerek yok. Üniversite mezunu değilseniz, herhangi bir üniversitede öğrenciyseniz ve bu derslerden başardığınız dersler varsa o zaman başvuru yapmanız gerekir. Mesela diyelim Türk Dili bir dersini başardınız, İnkılap Tarihi bir dersini başardınız, yabancı dil bir dersini başka üniversitede başardınız. Bunlar için başvuru yapmanız gerekir. Üniversite bu konuda açıklama yapacak. Açıklama yaptığı zaman başvurunuzu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde ikinci üniversite kaydı nasıl yapılır? Videomuzda detaylı anlattık. Başvuru adımlarını gösterdik. Kanalımızı takip etmeye devam edin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.